Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan kavanozda kek tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım hep birlikte bakalım. Her bir kavanoz için bir adet yumurta ilavesi yaptım. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Her bir kavanoz için iki yemek kaşığı toz şeker ilavesi yaptım. Videolarımın daha fazla kitleye ulaşabilmesi için sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen arkadaşlar. Yine her bir kavanoz için iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Yorumlar kısmında videomu nereden izlediğinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yine her bir kavanoz için iki yemek kaşığı süt ilavesi yaptım. İki kavanozu kakaolu yapacağım için her kavanoz için bir yemek kaşığı kakao kullandım. Diğer kavanozuma da bir yemek kaşığı Hindistan cevizi kullandım. Elemiş olduğum un var burada arkadaşlar. Her bir kavanoz için iki yemek kaşığı un kullandım. Biraz tepeli olacak şekilde. Yine her bir kavanoz için birer çay kaşığı vanilya, birer çay kaşığı da kabartma tozu kullandım. Kakaolu olanlara birer yemek kaşığı damla çikolatası ilave ettim. Diğer kavanozuma da rendelemiş olduğum limon kabuğunu ilave edip üzerine altı yedi damla kadar da limon sıktıktan sonra kek harcım hazır oldu arkadaşlar. İster bu esnada çatalla karıştırabilirsiniz. İsterseniz kapaklarını kapatıp böyle çalpalayarak da e, kekinizin hamurunu hazırlayabilirsiniz. Veyahut da mikser yardımıyla da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Evet, ben iki tanesini bu şekilde çalkalayarak karıştırdıktan sonra diğerini de sizlere mikserle çok pratik bir şekilde olduğunu göstermek istedim. Evet, kavanozların yarısına gelecek kadar sıcak su ekledim tencerenin içerisine. Kavanozları içerisine yerleştirdim. Daha sonra kavanozlar birbirine değmesin diye bir mutfak beziyle aralarına e, bir mutfak bezi böyle sıkıştırdım arkadaşlar. Kavanozlar kaynarken oynayıp birbirine değmesin diye. Ocağıma aldım, kapağını kapattım. Toplamda yirmi ve yirmi beş dakika arasında kekiniz hazır oluyor arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde kekinizi çıkartabilirsiniz. Hemen kavanozları çıkarttım.
Kapaklarını açıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kekim pişmiş. Kakaolu olanların üzerine sütlü çikolata ilavesi yaptım. Tabii ki yine sunumlarınızı her zaman söylediğim gibi istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Limonlu olanı da biraz Hindistan cevizi serpiştirdim. Yine çikolatalı olanlara damla çikolatayla da üzerlerini böyle süsledim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve çok pratik bir tarif oldu. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.